Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, hem dün akşam hem de bu sabah hareketli saatler yaşadık, hareketli günler yaşamaya devam ediyoruz. Dün akşam Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Merkez Bankası'ndan kurum açıklamaları geldi. İşte şapkalarında tavşan kaldı mı kalmadı mı tartışması yapılırken belli ki hiçbir şey kalmamış gibi görünüyor. Paketten bir şey çıkmadı deniliyor. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül karşımızda, birazdan ona da soracağız. Neler var? Tabii dolarda aşırı oynaklık var. Bir de paketin içindekiler var. Hepsini konuşalım o zaman. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru, nasılsın?
İyiyim, siz de iyi misiniz?
İyiyim, hareketli bir geceydi.
Evet, oldukça hareketliydi. Yani dün açıklamadan önce dolar 17.20 idi. Ondan sonra 16.90'a kadar düştü. Sabah saatlerinde de öyleydi. Sonra 16.10'a kadar yükseldi. Şimdi hala ne olacak diye gözümüz kulağımız sürekli şeyde, o geçen <laughs> dijitallerde ne kadar sürekli değişiyor. 3 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş oynuyor diye. Bu aşırı oynaklık nereden kaynaklanıyor? Onunla başlayalım dilerseniz. Ondan sonra paketin içini de merak ediyoruz ama.
Şöyle söyleyeyim, dolar zil taktı oynuyor keyfinden. Daha denecek bir şey yok. Yani ekonomi o kadar kötü yönetiliyor ki Ebru. Yani bir bakanlık açıklaması yapılıyor. Önce bir kendilerini övmekle başlıyorlar. Bir kere gayri ciddi işler bunlar. Şeffaflıktan dem vuruyorlar. Gecenin bir vakti yani çok da önemli olmayan kararlar açıklıyorlar. Hani bir olağanüstü hal vardır, harp vardır, darp vardır filan, bakanlar kurulu toplanmıştır. Bunlar bir karar alırlar. Geç olmasın diye işte gece yarısı bile olsa açıklarlar filan. Bunu anlarım, böyle kapalı kapılar arkasında gecenin bir vakti piyasalar kapalıyken karar açıklamak terbiyesizliktir. Bak, şeffaflıkla aykırı falan demiyorum. Bu yatırımcıya veya işte parayla ilgilenen her türlü insana terbiyesizliktir. Kuru bu kadar oynatmak ve bilinçli oynatmak.
Bir de öncesinde yapacağız diye de bir beklenti oluşturuyorlar zaten.
Ya alıştık artık. İşte yani algı operasyonları dediğim gibi ve insanlar sinirleniyor artık. Yani eskiden ciddiye almamaya başlamışlar, artık sinirleniyorlar. Yani düşün mesela dün dolar havalesi yapan bir ithalatçıya ya da dolar bozduran bir ihracatçı. Yani bu kadar oynaklıkla bu insanların iş yapması mümkün değil. Bunlar Türkiye'deki sorunun sebebini anlamadıkları için sorunu çözme gücünden yoksunlar. Yani olmuyor, yapamazlar. Yani Nurettin Nebati gibi, Şahap Kavcıoğlu gibi, Tayyip Erdoğan gibi bir adamın bu kafada bu ekonomik sorunları çözmesi mümkün değildir. Bir kere ekonomi bin defa söyledik, 1001 olsun, güvendir. Güven olmazsa Hiçbir şey olmaz. Dün açıkladıkları işte bir beklenti yarattılar.
Evet.
Piyasadaki beklentiler açıkçası şu Ebru, süper bono çıkaracaklar. Bu zamanda Çiller bonoları vardı.
Evet, herkes onu bekliyor bugün.
3 ayda %253 faiz ödemişti. Akıllım benim. Bunların da zaten akıl taneleri çiller deniyor. Daha doğrusu çiller, bunlara aklı ben veriyorum diyor. Kendileri böyle bir şey söylemiyor da yani işte çillerden alınacak akıl bu kadar olur. Ekonomi de böyle olur.
Peki Murat Bey, onun yerine, o süper bononun yerine gelire endeksli senet geldi. Biraz onu anlatır mısınız bize? Neyi amaçlıyorlar? Nedir bu gelire endeksli senet?
Ebru, amaçladıkları şey birikimini dolarda ve altında tutan insanların birikimlerini bozdurmak, yastık altındaki kasadaki altını, dövizi çıkarmak, Türk lirası enstrümanlara yatırım yapılmasını sağlamak. Yemezler. Yani kimse bunlara güvenip de onların çıkardığı bu tip enstrümanlara güvenmez. Bak burada altını iki defa çiziyorum. Çünkü önce güven sağlayacak bir iktidar olması lazım. Yarın ne yapacağı belli olmayan bir iktidarda ya sen enflasyonu doğru ölçmüyorsun ki. İşte o yüzden maaşlarımız deve oluyor. Sen enflasyona endeksli tahvil çıkarsan ne olacak? Yani enflasyon %160 iken TÜİK bunu %70 açıklıyor. Ve sen buna endeksli tahvil çıkarsan o tahvili alan adamın parasının yarısı deve olacak. Niye alsın ki? Yani önce güven. Güveni sağlamak, güveni sağlamak, güveni sağlamak, sonra dönüp tekrar güveni sağlamak. Yani bunların hepsi ıvır zıvır işler. Ve tabii bu arada arka kapıdan döviz satıp duruyorlar. Yani bu kur korumalı mevduatın tek etkisi hazineye ek yük getirmek oldu. Yani kuru korumadığı belli. Niye? Kuru koruma yeteneği olsaydı arka kapıdan 40 milyar dolar satmaları gerekmezdi. Şimdi burada olan bütün mesele şu. Bir kere işler şeffaf yapılmıyor. İki, işin başındakiler liyakatli insanlar değil. Ekonomiden anlamıyorlar. Ta en tepeden en dibe kadar. Dolayısıyla yani sen şeye gitsen, berbere gitsen saçını kuaför çırağına kestirir misin?
Tabii.
Ya kestirmez. Tamam ya, bir insan saçını uzman olmayan bir insana emanet etmiyorsa, güvenmediği bir insana emanet etmiyorsa parasını, yatırımını niye emanet etsin? Bu arada bir konu var, onu gündemden kaçırmayalım Ebru. Bunlar ıvır zıvır işler. Yani zaten ciddi bir şey olsaydı ne Nebati'ye bırakırdı açıklanmasını, ne şeye bırakırdı. Böyle hazinede
Onlar da çıkıp açıklamadılar zaten. Kurum açıklaması gibi açıkladı.
kurum açıklaması gibi böyle tuhaf bir açıklama. Yani çok ciddi bir şey değil. Yani bak, altyapısı yok. Hangi gelirlerin verileceği, hangi gelire endeksleneceği belli değil, o belli değil, bu belli değil. Ve alelacele böyle ayın 15'inde belli olacak bir şeyi gece yarısı açıklıyorlar.
Evet.
Yani tamamıyla saçma.
Hayır, bir de devlet iç borçlanma senedi işte talep toplamaya başlayacaklar da hangi kurumdan? Yani hani artık özelleştirilmemiş kurum mu kaldı ki?
Onu arıyorlardır.
Evet, olabilir.
Ya Ebru, bütün mesele bu. Yani şimdi bu çok böyle ciddi bir tedbir paketi değil. Yani bunun alelacele açıklanmasının da gereği yoktur. Yani şimdi enflasyonla mücadele olan bir kaynak gösteren bir paket açıklamaları lazım ama ortada öyle paket yok. Yani böyle işte günübirlik müdahaleler. Buradan izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Konumuzla ilgili değil gibi görünüyor ama Erdoğan ben adayım dedi. Daha doğrusu tam cümlesi şu. Ben Cumhur İttifakı'nın adayıyım dedi. Yani bir tek kişi yüzlerce milletvekilinin adına kendi kendine aday göster. Yani parmak kaldırmaları garanti ya. İşte bu da demokrasi. Neyse işin o kısmını pas geçelim. Şimdi Erdoğan'ın üçüncü defa aday olabilmesi ancak ve ancak seçimlerin erkene alınmasıyla mümkün. Anayasamızın hükmü çok açık. Hiçbir YSK üyesi seçileceği fevkalade şüpheli olan bir kişi için kendini riske atıp mahkemelere düşmek istemez. Çünkü bu anayasal düzene yıkmak gibi falan bir suçtan yargılanırlar. O yüzden erken seçim geliyor. Erdoğan'ın bu açıklaması erken seçimdir. Fakat Erdoğan'ın istediği şey 3-5 hafta öne çekmek seçimleri. Muhalefetse buna razı olmaz. Muhalefet Kasım'da seçim. Şimdi Erdoğan aday olacaksa, ki bu açıklamayı yaptığına göre aday olacak, seçimleri erkene çekmesi lazım. Önümüzdeki kış çok sert geçecek. Yani dar gelirliği tarumar edecek. Yani bu doğalgaz paralarıyla falan bu ücretlerle bu kışı çıkarmak yani mümkün değil. O kışın hemen sonrası
Zaten kredi kartlarıyla yaşar hale gelmiştik.
<clears throat>
Şimdi bu yeni pakette kredi kartları düzenlemesi de var. Artık %40 asgari ödeme gerekiyor falan. Artık insanlar kredi kartlarıyla da alışveriş yapamayacaklar galiba.
şimdi,
Evet, gerçekten zor geçecek gibi görünüyor.
dolayısıyla kış gelmeden seçime gitmek isteyeceklerdir. Seçime gitmek isteyen, yani kış gelmeden seçime gitmek isteyen bir iktidarın enflasyonu durduracak tedbirler uygulaması mümkün değil, olası değil. Dolayısıyla muhtemelen eğer bu öngörü doğruysa veya strateji buysa Temmuz ayında işte emekli memur maaşlarına ciddi bir zam, asgari ücrete ciddi bir zam yapılır. Milletin cebine para konur. O para erimeden sonbahar aylarında seçime gidilir. Ve hiç değilse işte parlamentoda mutlak çoğunluğu muhalefetin ele geçirmesi engellenmeye çalışılabilir.
Gerçi asgari ücreti önümüzdeki yıla yani önümüzdeki yıl değil tabii de Temmuz'a falan öyle bir şey düşünmediklerini Cumhurbaşkanı açıklamıştı.
Zannediyorum
Seçimi öne çekerlerse belki de yine bir sürpriz de yapabilirler o zaman Asgari ücret.
yani Mümkün değil Ebru. Bu enflasyonla, bu asgari ücretle devam edilemez. Yani millet açlıktan sürünmeye başlar. Çalıştıracak adam bulamazlar. Yani çalışıp aç kalacağımı evde aç kalırım der. O yüzden gidişat böyle görünüyor. Bu noktada enflasyonla mücadele edecek acı ilaç, acı reçete denilen ciddi tedbirleri almaları bana çok olası görünmüyor. Onu almadan da enflasyon düşmez. Enflasyon düşmeden kurlar düşmez. Bu tip günübirlik açıklamalar da hiç önemli değil. İşte piyasayı etkilemiyor. Sadece dalgalandırıyor.
Evet. Ama CDS primlerimizi etkiliyor. CDS primimiz 802'ye çıktı.
Tabii. Yani battı balık yan gider seviyesi, bunlar iflah olmaz diye düşünüyorlar. Yani CDS primin böyleyken birinin Türkiye'ye yatırım yapması, borç para vermesi hayal dahi edilemez. Şimdi Türk lirası olarak da vermez adam, çünkü adam yurt dışından getirecek, dolarını bozduracak, Türk lirasına verecek, dolar bazında kazanmayı hedefler. Şimdi adam dolar bazında kazanmayacaksa Türkiye riskine niye girsin? Yani sen enflasyona endeksli bile versen adam dolar bazında kazanmayacağı riske niye girsin? Dolayısıyla yani bu iş seçime kadar böyle gider. Yüksek enflasyon daha da yükselecek. Üç haneyi görecek. Kurlar daha da yükselecek. Böyle saydıra saydıra gidecek 18, 19, 20 diye. Aldıkları tedbirler tedbir değildir. Hayat pahalılığını engelleyecek bir şey yapıyorlar. Bak sen demin söyledin. İnsanlar kredi kartıyla geçiniyorlar diye. Şimdi kredi kartının ödeme şeyini arttırmak o harcama gücünü azaltacaktır ve sonuçta yani insanlar daha da zorlanacaktır.
Evet, öyle görünüyor maalesef. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere.
Son bir şey söylemek istiyorum, cümle söylemek istiyorum.
Buyurun.
Aman herkes çok dikkat etsin. Bu kadar dalgalı ortamda döviz işlemi yapmak, almak, satmak falan çok tehlikeli bir şey. Yani herkes ayağını yorganına göre uzatsın. Zor günler geçti, çok daha zor günler var önümüzde.
Evet.
Aman diyeyim.